Ee, arkadaşlar şimdi sizlerle güzel bir tane e, böyle Blackpink üyeleri var. İşte birkaç konuda konuşacağız arkadaşlar. Yani gerçekten konuşalım. İlk önce neyle başlayayım? Arkadaşlar şununla başlayayım. Arkadaşlar şu Prenses Okulu kitabı var ya. Bu kitabı benim sınıfımda en çok seven kişiler kızlar. Yani en çok sevilen kitap bu. Emily. Bu kitaplar küçükler için veya büyükler de okuyabilir arkadaşlar ama çok eğlenceli. Yazısı güzel. Buradaki yazısı böyle arkadaşlar. Buradaki yazısı böyle. Buradaki yazısı böyle büyük. Yani kalan yerlerin hepsi çok büyük. Okunacak yazı da yani büyükler de okuyabiliyor bu kitabı onun için. Arkadaşlar ben de bu kitabı çok seviyorum. En güzel duygusal kitap da Sevdalı Bulut arkadaşlar. En duygusal kitap Sevdalı Bulut. Ama bu e, dokuz veya sekiz yaş arasındaki veya yedi sekiz yedi artı yaş üzeri, yani yedinin üzerindeki yaşlar üzeri için bu kitap. Yani çok seviliyor ama arkadaşlar gerçekten şöyle bir yazısı var. Bu önleri okumuyoruz zaten arkadaşlar, buraları okuyoruz. Şöyle bir yazısı var. Şöyle bir yazısı var. Aha. En sona başlıyor kitap. Böyle bu kitap arkadaşlar. Ee,